Arkadaşlar merhabalar, selamlar. yirmi dokuz Aralık Salı günü bültenden seçtiğim üç karşılaşmadan oluşan kuponumuzla birlikteyiz. Karşılaşmalarımıza geçmeden hemen önce şu hatırlatmalarımı yapayım. Kanala abone değilseniz <clears throat> abone olmayı ve bildirimleri açmayı, ayrıca canlı bahis yani canlı iddaa paylaşımlarını yaptığım grubumuza katılabilmek için de ekranda görmüş olduğunuz Instagram adresimden benimle iletişime geçebilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. İlk karşılaşmamıza geçelim. İlk karşılaşmamız Premier Lig'den Brighton Arsenal müsabakası. Ev sahibi Brighton sanki geçtiğimiz sezonun bir kopyası gibi bir sezon başlangıcı yaptı. Geçtiğimiz sezonu düşme potasının yedi puan üzerinde bitirebilen ekip bu sezonda on beş maçta topladığı on üç puan ile yirmi takımlı Premier Lig'de on altıncı sırada bulunuyor. Geride kalan bu on beş maçta sahadan sadece iki kez galip ayrılabilen Mavi Beyazlıların kadro kalitesi bakımından oldukça vasat bir takım olduğunu hatırlatayım. Geçtiğimiz sezonda bu takımın başında bulunan teknik direktör Graham Potter bu sezonda görevine devam ediyor. Buradan da anlayacağınız gibi Brighton yönetimi için bu vasat takımın ligde tutunabilmesi gayet yeterli bir derece. Ligin yukarılarıyla ve sahada oynanacak güzel veya zevkli futbol falan onların pek umurunda değil. Premier Lig'de çıktığı son altı karşılaşmadan üç puan çıkaramayan ev sahibi özellikle ligin büyük takımları ile yaptığı maçlarda daha istekli, daha verimli bir performans gösteriyor diyebiliriz. Rakiplerini mağlup etmeyi başaramasalar dahi çoğu büyük maçlarda içeride dışarıda fark etmeksizin gol bulmayı başardılar. Bunu bu sezon oynadıkları Chelsea, Manchester United ve Everton, Tottenham gibi hatta Liverpool maçında da görmüştük. Bunun dışında size söyleyebileceğim bu karşılaşmadaki oynayacağımız bahsi destekleyen bir diğer ayrıntı ise Brighton takımının oynadığı son iki karşılaşmada toplam üç gol atıp aynı şekilde üç gol yemesi olur. Son maçlarda gol bulmakta çok zorlanmayan ama aynı şekilde de kalesini gole kapatamayan, gole kapatmayı başaramayan bir Brighton görüyoruz. Arsenal cephesinde işler son alınan Londra derbisindeki Chelsea galibiyetine rağmen hiç yolunda gitmiyor. Arsenal kulübü son çeyrek asrın en kötü sezonunu geçiriyor ve bana kalırsa Arsenal tarihinin en kötü yönetimiyle beraber. Yani bunu söylememin sebebi sadece şu anda sıralamada alt basamaklarda olmaları değil. Pandemi öncesi geçtiğimiz sezon ligin ortalarında takımın başında bulunan Unai Emery'nin görevine son verilmesi sonrasında takımın başına enteresan şekilde belki muhakkak hatırlayanlar olacaktır. Daha önce futbol kariyerinde hiçbir teknik direktörlük kariyeri bulunmayan eski kanat oyuncuları Ljungberg'i getirmişlerdi. Yani bu başlı başına bir acemilikti zaten. Ljungberg Arsenal teknik direktörlüğünde sadece iki hafta kalabildi. Sonrasında onu da gönderdiler ve herkes takımın başına daha tecrübeli, Arsenal kulübüne yakışacak bir hoca beklerken Mikel Arteta gibi bir dönem Guardiola'nın yardımcılığını yapmaktan başka hiçbir deneyimi bulunmayan bir başka genç ismi getirdiler. Geçtiğimiz sezonda bu konuda bu konudan uzun uzun bahsetmiştim ve Arteta'ya da şans vermediğimi üstüne basa basa söylemiştim. Fakat Arteta'nın elinde Arsenal yöneticilerinin kaseti falan mı var anlamak mümkün değil. Şu takımın bu haline nasıl dayanıyorlar, Arteta'ya nasıl katlanıyorlar anlamak mümkün değil gerçekten. Kulüp ekonomik bir darboğazda olsa, mali açıdan kötü olsa, kadro yetersiz olsa bu, politi- bu politikayı anlarım. Fakat kim bana Arsenal kadrosunun şu anda ligin üst basamaklarında yer alan Everton, Leicester City veya Aston Villa kadrosundan daha kötü, daha yetersiz bir kadro olduğunu söyleyebilir? Sanırım kimse bunu iddia edemez. Fakat bu maçın özelinde ben özellikle son derbi maçında Chelsea karşısında alınan galibiyetin moraliyle de birlikte Arteta'ya rağmen sahada yeniden bir çıkış için çok daha istekli bir Arsenal takımının olacağını düşünüyorum. Ev sahibi Brighton'ın da böyle ismi büyük takımlar karşısında daha istekli, daha arzulu futbol oynadığını göz önünde bulundurduğumuzda ben özellikle ilk yarıda mutlaka gol sesini duyacağımızı düşünüyorum. Salı kuponumuzun ilk karşılaşması Brighton Arsenal mücadelesi, ilk yarı sıfır buçuk üstü diyorum. İkinci karşılaşmamız gene Premier Lig'den Manchester United Wolverhampton. Manchester United'ın <clears throat> son haftalardaki yenilmezlik serisi devam ediyor. Geçtiğimiz cumartesi günü King Power'da konuk oldukları Leicester City deplasmanından iki ikilik beraberlikle döndüler. Rashford ve Bruno Fernandes'in golleriyle iki kez öne geçmelerine rağmen skoru koruyamadılar. Premier Lig'de üst üste sekiz maçtır kaybetmeyen United'da teknik direktör Solskjaer'de güven tazeledi diyebiliriz. Old Trafford'da Wolverhampton'ı konuk edecek. Manchester United'da Phil Jones sakatlığı devam ediyor. Bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Ferguson'dan sonra yıllarca karanlık günler geçiren Kırmızılar belki de yıllar sonra üst üste bu kadar istikrarlı şekilde başarılı sonuçlar alarak ligde ben de varım diyebiliyorlar. Bu sezonki hedefe şampiyonluğu koymak belki çok inandırıcı olmaz. Fakat en azından ligi Şampiyonlar Ligi potasında bitirilme, bitirebilme şanslarının ben oldukça kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Geçen sene ve bu seneki kadro benim yıllar sonra gördüğüm en kuvvetli, en kaliteli United kadrosu diyebilirim. Wolverhampton ise bildiğimiz gibi son haftalarda ciddi puan kayıpları yaşadı. Geçtiğimiz pazar günü iç sahada konuk ettikleri Tottenham ile bir bir berabere kaldılar. İlk dakikada geriye düştükleri maçta Saiss'in golüyle bir puanı kurtaran Nuno Espirito'nun ekibi Premier Lig'de oynadığı son beş maçta sadece dört puan toplayabildi. Oldukça formsuz oldukları bir gerçek. Rakipleri Manchester United bu kadar formdayken Old Trafford'dan nasıl çıkacaklar bilemiyorum. İşleri son derece zor görünüyor.
Son maçında Leicester deplasmanında iki puan bırakan ev sahibi bu karşılaşmaya bir nevi o beraberliğin telafisi olarak da bakıyor ama bunun dışında çok daha can alıcı bir ayrıntı var ki bu karşılaşma kırmızı şeytanlar için kesinlikle büyük bir fırsat karşılaşması. Bu hafta oynanan karşılaşmalarda ligde üst basamaklarında yer alan, üst sıralarında bulunan takımlar puan kaybetmişken bunu muhakkak iyi değerlendirip zirveye bir adım daha yaklaşmak isteyeceklerdir. Ben United'ın bu karşılaşmaya bu karşılaşmayı bir şekilde kazanacağını, üç puanla ayrılacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir diyorum. Kuponumuzun son karşılaşması ise La Liga'dan Levante Real Betis karşılaşması. Bu sezona çok kötü bir başlangıç yapan ev sahibi Levante ilk beş haftada toplayabildiği üç puan ile ligin dibine vurmuştu. Sonraki haftalarda bu mağlubiyet serisini beraberlik serilerine çeviren Levante ardı ardına tam beş hafta sahadan beraberlikle ayrılmıştı. Sonraki birkaç haftada ise işleri biraz daha yoluna koyan Paco Lopez ve öğrencileri son haftalarda topladığı puanlar ile düşme hattının üzerine çıkmayı başarmış oldu. Ancak onlar adına tehlike hala geçmiş değil. Öyle ki düşme hattında yer alan on sekizinci sıradaki Valladolid ile aralarında sadece bir puanlık fark var. Geçtiğimiz hafta sonu Huesca deplasmanına konuk olan Levante sahadan bir birlik beraberlikle ayrılmıştı. Son beş La Liga maçında sadece Barcelona deplasmanında kaybeden Levante iç sahada oynadığı son beş maçta ise kaybetmedi. Bu hafta iç sahada konuk edecekleri Real Betis karşısında da kazanarak alt sıralardan kurtulmak istiyorlar. Bana göre Levante takımı sadece bu sezonun özelinden bahsetmiyorum. La Liga'nın son senelerdeki en renkli takımlarından bir tanesi. Evet, üst sıralar için mücadele verdiklerini çok fazla göremesek de maçları çok zevkli ve aksiyonlu geçiyor. Aslında bu sezon bile çok göze batmasa da bu bilgimi doğrulayan bir istatistik var elimde. Levante takımının bu sezon ligde oynadığı on dört maçın dokuz tanesi karşılıklı gol var olarak bitti. Bugün rakipleri Real Betis'in <clears throat> Real Betis'in de özellikle Manuel Pellegrini gibi açık futbolu seven, çalıştırdığı takımlara hücum futbolu oynatan bir rakiple karşılaşacaklarını düşündüğümüzde güzel bir maçın bizi beklediğini söylemek gayet normal, makul bir tahmin olur. Real Betis ise ligin istikrarsız takımlarından biri. İki hafta önce konuk oldukları Granada deplasmanında mağlup olmuşlardı. Geçtiğimiz hafta ise iç sahada konuk ettikleri Cadiz'i tek golle geçerek üç puanın sahibi oldular. Manuel Pellegrini ve öğrencileri La Liga'da oynadığı son on maçta sadece üç galibiyet alabildi. Bu sezon ligde beş galibiyeti bulunan Betis'in üç galibiyeti deplasman maçlarından aldığını belirtelim. Son haftalarda hücumda da sorun yaşıyormuş gibi bir görüntüleri var. Real Betis'in ligde oynadığı üst üste beş maçı iki buçuk alt şeklinde bitti. Fakat bu beş maçlık sürecin öncesindeki oynamış oldukları üç maçta da Toplamda on beş gol çıkmıştı. Yani her takımın zaman zaman böyle kendi istatistiklerinin dışında geçirdiği bazı süreçler muhakkak oluyor. Ben son maçların aksine bu karşılaşmada daha ofansif, daha daha ofansif anlamda çok daha etkili bir Betis izleyeceğimizi düşünüyorum. Betis takımının deplasmanlarda daha etkili hücum varyasyonlarını yapabildiğini de tekrar hatırlatayım. üç puan parolası ile sahaya çıkacak olan iki ekibin kapışmasında ben ilk yarı en az bir gol alacağını düşünüyorum. Salı kuponumuzun son karşılaşmasında Levante Real Betis maçına da ilk yarı sıfır buçuk üstü diyorum. Kuponumuz bu karşılaşmadan oluşuyor arkadaşlar. Bunun dışında tekrar hatırlatayım. Canlı karşılaşmaları paylaştığım grubumuza ise katılabilmek için ek-, ekranda görmüş olduğunuz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz diyerek sözlerimi sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Hepimize bol şanslar.